Selamlar. Elinizde bir PDF dosyası var ve bunun boyutunu küçültmek istiyorsanız iPhone'da bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Örnek olarak elimdeki PDF dokümanının 19.1 MB olduğunu görüyoruz. Dokümanın içerisine girdiğimiz zaman hem görsellerden hem de yazılardan oluştuğunu görüyoruz. Böyle biraz kompleks ve 28 sayfalık bir PDF olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunu bittiye basıp kapatıyorum. Şimdi PDF'in boyutunu küçültmek için PDF dosyasında parmağımı basılı tutuyorum ve en altta hızlı eylemlere basıyorum. Burada gördüğünüz gibi dosya büyüklüğünü en iyi duruma getir diye bir seçenek çıkıyor. Buna tıklıyorum ve yeni dosyayı şimdi oluşturmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi 19.1 MB'dan 10.4 MB'a kadar düşürdü arkadaşlar. Hemen dokümanı açalım bakalım nasıl gözüküyor. Yani bir önceki dokümana göre ben şöyle gözle baktığım zaman bir fark göremiyorum. Yani belirgin bir kalite kaybı oluştu gibi bir şey diyemem. Oldukça iyi bir şekilde dönüşümü sağladı ve boyutunu da küçülttü. Şimdi dilerseniz bu PDF dosyasının üzerinde parmağınızı basılı tutup paylaşa basıp bu dokümanı karşı tarafa WhatsApp üzerinden, Gmail üzerinden veya başka bir mail uygulaması üzerinden gönderebilirsiniz. Hatta gelen seçenekler arasında sıkıştır deyip bir de zip formatına çevirirseniz o zaman biraz daha dosya boyutunun küçüldüğünü göreceksiniz. 10.4 MB'dan 9.4 MB'a kadar düşürmeyi başardık. Artık özellikle e-mail uygulamalarında bazen 10 MB'lık bir gönderim kısıtı olabiliyor. Ama biz 19.1 MB'lık dosyayı dilersek zip formatında 9.4 MB olarak hiç bilgisayar kullanmadan iPhone'da yaptığımız bu işlem sayesinde karşı tarafa dosyayı göndermeyi başarabiliriz. İşte bunları yapmak iPhone'da bu kadar basit. Eğer bu türde iPhone ipucu videoları görmek istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.